Herkese selamlar. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bu videomuzda bugüne dair Galatasaray hakkında haberleri hep beraber inceleyeceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Galatasaray'a Alex Telles piyangosu. Galatasaray'ın 3 sezon önce 6,5 milyon euro karşılığında Porto'ya gönderdiği Alex Telles, Paris Saint-Germain'in yolunu tutmak üzere. Telles'in Paris'e transfer olması durumunda Galatasaray'ın kasasına bir miktar para girecek. Galatasaray 2013-2014 sezonunda Grêmio'dan 6,15 milyon euro karşılığında transfer ettiği Alex Telles'i 2015 yılında Inter'e kiralamış, bir sezon ardından 6,5 milyon euro artı pay karşılığında bonservisiyle Porto'ya göndermişti. Portekiz ekibinde geçirdiği 3 sezon boyunca Avrupa devlerini peşine takan Telles için ülke basınından flash bir iddia geldi. Brezilyalı sol bekin satış müzakerelerinde büyük bir ilerleme kaydeden Fransız devi Paris Saint-Germain transferi yakında sonuçlandıracak. PSG yıldız oyuncunun transferi için 20-25 milyon euro civarında bir rakam ödeyecekmiş. Böylelikle bir sonraki satışın karından %10 pay maddesi koyduran Galatasaray'da bu transferden pay elde edecek. Yani Alex Telles'in satışından yaklaşık 1,5-2 milyon euro gibi bir rakamın sarı kırmızılı ekibin kasasına girmesi bekleniyor. Bildiğimiz gibi Alex Telles'in senelerdir satılmasını bekliyoruz. Ha bu sene satıldı, ha bu sene satılacak derken sonunda PSG'ye satılıyor büyük ihtimal. Galatasaray'ımızda gelmiş geçmiş en iyi sol beklerden birisi diyebiliriz Alex Telles için. Aslında Galatasaray'ımıza hep böyle transferler lazım. Brezilya'dan, Arjantin'den, böyle takımlardan bulup parlatacaksın ve büyük takımlara satıp kar maddesi koyacaksın. Ama finansal fair play kıskacında olduğumuz için böyle genç ve potansiyelli futbolcuları almak biraz zor oluyor. Önümüzdeki günlerde Alex Telles'in Paris Saint-Germain'e transferi daha çok netleşecek. Bu şekilde haberler oldukça hep beraber öğrenmeye devam edeceğiz. Galatasaray'a salgın şoku, kaçan balık büyük olmuş. Kulüpleri maddi yönden zor duruma sokarken birçok takım futbolcularından maaşlarından indirime gitmesini talep etti. Süper Lig ekiplerinden Galatasaray'da ise piyango gibi bir transfer salgın nedeniyle takıldı. Premier Lig ekibi Sheffield United'ın sezon sonu için Marcao'yu talep edeceği ve 10 milyon pound'u gözden çıkarttığı belirtildi. Ancak söz konusu bu transfer salgın nedeniyle iptal olduğu öğrenilmiş. Galatasaray salgından en çok etkilenen kulüplerin başında geliyor. Sarı Kırmızılı takımın ikinci başkanı Abdurrahim Albayrak geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada kulübün mali yönden zor durumda olduğunu açıklamıştı. Oyuncu satışı mali anlamda takımların önemli bir gelir kaynağıyken salgın bunun önüne geçti. Premier Lig ekibi Sheffield United'ın sezon sonu için Galatasaray'ın kapısını çalıp Marcao'yu talep edeceği ancak salgın nedeniyle iptal olduğu öğrenildi.
İngiliz temsilcisinin 10 milyon poundu gözden çıkardığı ancak salgın yüzünden gelirlerinin tıkanması sebebiyle de transferinin askıya alındığı kaydedildi. Brezilyalı solak stoper Ocak 2019'da Portekiz ekibi Chaves'ten 4 milyon euroya alınmıştı. Marcao geldiği günden beri muazzam performans ortaya koymaya devam ediyor. Bu senenin başlarında çok da iyi olmasa da ikinci yarı başladığında mükemmel bir performans ortaya koydu. Şu anda da Everton, Genoa ve Sheffield United'ın Marcao'nun peşinde. Galatasaray 10-15 milyon euro bandında bir fiyata Marcao'yu elden çıkarmaya istiyor. Aşağısı bir teklif kesinlikle kabul edilmeyecek. Sizin düşünceniz nedir? Marcao'nun fiyatı ne olmalı? Yeni sezon öncesi Galatasaray'ın en büyük transfer hedefi durumundaki Trezeguet konusunda endişe verici gelişmeler yaşanıyor. Fransız basını Aston Villa'nın Premier Lig'den düşmesi halinde takımdan ayrılması beklenen Mısırlı Yıldız Lig 1'de iki kulübün istediğini yazdı. Takım ismi vermeyen gazeteler Trezeguet'in daha önce formasını giydiği Belçika ekibi Anderlecht'in de transfer için devrede olduğunu iddia etti. Yaşanan gelişmeleri takip eden Galatasaray yönetiminin elini çabuk tutacağı ve kısa süre içinde Aston Villa ile temasa geçileceği öğrenildi. Birçok talibi olan Trezeguet, Aston Villa'nın küme düşmesi halinde Premier Lig'den bir takıma gitmek istiyor. Mısırlı Yıldız'ın ikinci tercihi ise Cimbom. Fatih Terim'in Trezeguet'i istemesinin birçok sebebi var ama en önemli etkenlerden biri ise ligi tanıyor olması. Kasımpaşa'dayken Diagne ile ikisi mükemmel bir uyum içerisindeydi. Zaten Kasımpaşa'yı Galatasaray'a getiren, Trezeguet'i de Aston Villa'ya gönderen performans bu. Trezeguet Mısır milli takımında da muazzam performans ortaya koymuştu. Galatasaray Trezeguet için Aston Villa'ya yaklaşık 5-6 milyon euro bandından bir teklif yapacak. Sizin fikriniz nedir? Trezeguet'in Galatasaray'a gelmesini ister misiniz? Galatasaray'a bedava golcü. Galatasaray'da salgın nedeniyle lige verilen arada transfer çalışmalarına tam gaz devam ediyor. Sarı Kırmızılar sezon sonunda şampiyon olup Şampiyonlar Ligi'nden yeniden boy göstermenin planlarını yapıyor. Bu nedenle sağlam bir kadro kurmak isteyen Cimbom, Falcao'nun ayrılık ihtimaline karşı forvet arayışlarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılar'da birçok isim gündeme gelse de bomba haberi İspanyollar duyurdu. Galatasaray'ın daha önce de gündemine gelen Enner Valencia'dan haber var. Temmuz 2017'den bu yana Meksika'nın Tigres takımında forma giyen 30 yaşındaki golcünün sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Hiçbir kulüple anlaşmayan Valencia'nın sarı kırmızılı kulüpten haber beklediği duyuruldu. İspanyol basınına göre Avrupa'ya dönmek isteyen Valencia'nın Galatasaray ile birlikte hayalindeki Şampiyonlar Ligi turnuvasında boy göstermeyi hedeflediği belirtildi. Enner Valencia benim de çok beğendiğim bir futbolcu. Hem forvette hem de kanatlarda oynayabiliyor. Çok da hızlı. 2017'de West Ham'dan Tigres'e tam 5,5 milyon euroya transfer olmuştu. Fatih Terim de böyle hızlı atik futbolcuları çok sever. Hele ileride ise daha çok sever. Sizin düşünceniz nedir? Enner Valencia'yı Galatasaray'da görmek ister misiniz? Kongo milli takımında yaşadığı diz sakatlığını atlatıp çalışmalara başlayan Christian Luyindama sahalara dönmeyi iple çektiğini söyledi.
Yıldız futbolcunun eğer lisans işlemlerinde esneklik olursa sezonun kalanında forma giyebilirim dediği öğrenildi. Bildiğimiz gibi Luyindama Kongo milli takımında sakatlanmış, sezonu kapatmıştı. Hal böyle olunca da Galatasaray Luyindama'ya bu sene için lisans çıkarttırmadı ve sözleşmesini askıya aldı. Luyindama şu anda sakatlığını atlatmış durumda. Florya'da tek başına çalışmalarına devam ediyor. Hastalık sebebiyle lig durduğu için eğer lisans konusunda bir esneklik olursa kalan maçlarımı oynayabilirim, hazırım mesajını yollamış. Ama TFF'nin ben böyle bir şey yapacağını pek düşünmüyorum. Eğer lisans çıkmadıysa tüm sene oynayamaz. Bir esneklik de yapmazlar. O yüzden Luyindama'yı gelecek sezon bekliyoruz. Zaten Luyindama bu sene oynasaydı Aston Villa veya Everton'a tam 15-20 milyon euro arasında bir bedelle transfer olacaktı. Ama sakatlanınca bu sakatlık durumu hem Galatasaray'ı hem de Luyindama'yı çok etkilemiş oldu. Ama büyük ihtimal Luyindama satılacak. Ya bu sene ya da önümüzdeki sene. Galatasaray'da Gaich iddiası sürüyor. Arjantin basını Galatasaray'ın Adolfo Gaich ile ilgi duyduğunu yazmaya devam ediyor. 21 yaşındaki 1.90 boyundaki Arjantinli santraforun sarı kırmızılara gideceğini belirtiyor. Cimbom'un genç ve para kazandıracak futbolcu tanımına uyan Gaich, San Lorenzo'da forma giyiyor ve piyasa değerinin 11 milyon euro olduğu ifade ediliyor. Galatasaray'a göre biraz pahalı bir futbolcu. Çünkü Galatasaray şu an finansal fair play kıskacında. Yani bir futbolcuya tam 11 milyon euro vermesi gerekiyorsa eğer 11 milyon euroluk da satış yapması gerekiyor. Şu anda öyle bir imkanımız var mı? Falcao'yu isteyen Arap kulüpleri var. Yaklaşık 10-15 milyon euro civarında bir bedel ödemeye hazırlar. Onun yanında Feghouli de satılabilir. Ama buradan gelecek tüm parayı Gaich gibi bir futbolcuya yatırım yaparlar mı? Orası düşündürür. Finansal fair play varken böyle genç ve potansiyelli oyuncuları almak çok da kolay olmuyor. Galatasaray'ın bu sene kiralık futbolculara yönelmesinin tek amacı finansal fair play'di. Ama finansal fair play bir sene sonra sona erecek. Yani istediğimiz futbolcuyu istediğimiz gibi alacağız. Okay Yokuşlu transfer kararını verdi. İspanya La Liga ekiplerinden Celta Vigo'da forma giyen Okay Yokuşlu'dan Galatasaray'a kötü haber gelmiş. İspanya La Liga ekiplerinden Celta Vigo'da forma giyen milli futbolcu NTV Spor'a yaptığı açıklamada şu an için Süper Lig'e dönmeyi düşünmediğini söyledi. Okay, Galatasaray iddiaları ile ilgili Türkiye'ye dönme konusunda asla olmaz diyemiyorum. Şu an için gündemimde yok. Ancak bir gün ülkeme geri dönebilirim açıklamasını yapmıştı. Daha önceki haberlerde Fatih Terim'in ısrarla Okay Yokuşlu'yu istediği yazıldı. Bildiğimiz gibi Okay Yokuşlu dost pozisyonunda ve biraz ağır futbolcu. Ama Fatih Terim öyle futbolcuları pek tercih etmiyor. Daha box'ta box oynayan, daha hareketli, hem ileri hem geri gelebilen dostları tercih ediyor Fatih Terim.
Gelir mi gelmez mi pek bilemem. Ama Okay Yokuşlu'yu çok istediğimi söyleyemem. Sizin düşünceniz nedir? Okay Yokuşlu Galatasaray'a gelmek isterse siz de kabul eder misiniz? Galatasaray'a çifte müjde. Cimbom'un kiralık gönderdiği Maicon ile Cagney'e talipler var. Nottingham Premier Lig'e çıkarsa Mbaye Diagne için Galatasaray'a 7 milyon pound önerecek. Cimbom'un eski yıldızı Maicon bonservisiyle satmak için Al Nassr ile pazarlık masasına oturmuş durumda. Ocak 2019'da Al Nassr'a 1,5 yıllığına kiralanan ve sezon sonu dönmesi beklenen Maicon ise pazarlıklar başladı. Arap basını transferin 3,5 milyon euroya biteceğini yazdı. Araplar şu anda Maicon'u çok fazla istiyor. Bu sene mükemmel performans ortaya koydu. Maicon da orada mutlu görünüyor. O yüzden bu transferin ben biteceğini düşünüyorum. Nottingham Forest de İngiltere'nin 2. liginde. Premier Lig'e çıkma ihtimalleri çok yüksek. O yüzden çıkarlarsa eğer Mbaye Diagne'ye 7 milyon pound vereceklermiş. Fatih Terim'in Diagne'yi tekrardan Galatasaray'da görmek istediğini çok düşünmüyorum. Çünkü Falcao ve Diagne ikisi bir arada oynayamaz. O kadar yatırım yaptığın futbolcuyu da yedek bekletemeyeceğin için büyük ihtimal Diagne önümüzdeki sezon Galatasaray'da olmayacak. Taraftarla arasını bir türlü düzeltemedi zaten. Sürekli Instagram storylerinde görmemiş hareketler yapması taraftarı deli etmiş durumda. O yüzden önümüzdeki sezon Galatasaray'dan gitmesi hem Galatasaray için hem de Diagne için güzel tercih olacaktır. Dünyayı olumsuz etkileyen ve futbolu durduran